Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, ÖSYM'nin en çok sorduğu eser, yazar ve şairleri tekrar revize etmek istedim ve sınava saatler kala izleyip aklınızda bulunmasını ve çıkarsa da muhakkak artı net olarak hanenize yazılmasını istedim. Güzel bir çalışmadır arkadaşlar bu. PDF'yi indirmeyi ve yolda giderken lütfen bunlara bakmayı ihmal etmeyin. Zaten Shopier'daki en ucuz ücret olan 1 lira olarak koydum ki buradan inanın bana hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Sadece yayın evleri almasın diye bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi hemen başlıyorum. Birincisi ÖSYM'nin en çok sorduğu eserler. Arkadaşlar divan edebiyatında Mecalisün Nefais, zaten Alişir Nevai'nin olduğunu biliyoruz. İskendername, Ahmedi, Mantukut Tayr, Gülşehri, Garipname, Aşık Paşa, Çarhname, Ahmet Fakih, Leyla ile Mecnun, Şikayetname, Fuzuli, Siham-ı Kaza, Nefi, Hayriye, Nabi, Hüsnü Aşk zaten stabildir. Şeyh Galip arkadaşlar. Evet, geçiyorum Tanzimat edebiyatına. Şair evlenmesi, Tercüman Ahval Şinasi, Vatan yahut Silistre, İntibah, Cezmi, Celaleddin Harzemşah, Namık Kemal, Harabat, Şiir ve İnşa, Terkibi Bent ve Tercibent Ziya Paşa, Felatun Bey ve Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Validem Sahra hatta Nesteren, Abdülhak Hamit Tarhan, Zemzeme, Araba Sevdası, Talimi Edebiyat, arkadaşlar Reco'nun, kısaca Reco diyorduk. Devam ediyorum. Sergüzeşt, Sami Paşazade Sezai, Karabibik ve Zehra, Namzade Nazım, Demdeme Köylü Kızlarının şarkısı Muallim Naci ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Servet-i Fünun Edebiyatı, Haluk'un Defteri, Şermin, Rubab-ı Şikeste ki ne demekti? Kırık saz demekti. Bu sene Fikret'ten soru bekliyorum. Söylemiştim zaten. Tiryaki Sözleri, Körebe, Yalan, Cenab Şahabettin, Aşk-ı Memnu, herkesin aklında uyandı o dizideki müzik. Mavi ve Siyah, Kırık Hayatlar, Halit Ziya, Eylül, Ferdai Garam, Mehmet Rauf, Nadide Edebiyat ve Hukuk, Hüseyin Cahit Yalçın. Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye ve Gulyabani, Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar. Devam ediyorum. Fecr-i Ati'de Göl Saatleri, Piyale, Edebiyat hakkında bazı mülahazalar Ahmet Haşim. Geçiyoruz milli edebiyata. Falaka, Yüksek Ökçeler, Ömer Seyfettin, Primo Türk Çocuğu, yine aynı şekilde Bomba, Asilzadeler hep Ömer Seyfettin'in. Yeni Hayat, Altın Işık, Kızıl Elma, Ziya Gökalp, Geçtiğim Yol, Ali Canip Yöntem, Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin. Devam ediyoruz. Handan, Sinekli Bakkal, Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek, Halide Edip Adı Var. Yezid'in Kızı, Sürgün, Bugünün Saraylısı, Refik Halit Karay, Safat, Safat 7 bölümden oluşuyordu. İçinden Bülbül çıkmış. Ok, Kendi Gök Kubbemiz, Eğil Dağlar, Yahya Kemal Beyatlı arkadaşlar. Yakup Kadri Kara Osmanoğlu'nun Yabanından tutun da Sodom ve Gomorre'sine kadar. Sodom ve Gomorre'den tutun da Nirvana'sına kadar arkadaşlar hepsi birden fazla kez, en az 3 kez çıkmış. Evet, devam ediyoruz. Çoban Çeşmesi, Han Duvarları, Sanat, Faruk Nafız Çamlıbel, Çile, Kaldırımlar, Necip Fazıl, İstanbul'u Dinliyorum, Vazgeçemediğim Orhan Veli, Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah Fazıl Hüsnü, Yaş 35, Ömrümde Sükut, Cahit Sıtkı, Üver Cinka, Göçebe, Cemal Süreyya, Tütünlerin Adamı, Tütün Zamanı, Acı Tütün, Necati Cumalı, Yılkı Atı, Abbas Sayar, Baba Evi, Murtaza, Eskici ve Oğulları, Bereketli Topraklar Üzerinde Orhan Kemal, İnce Mehmet, Teneke, Yaşar Kemal, Cemo Memo birbirinin devamı olan romanlardır. Kemal Bilpaşar, 9. Hariciye Koğuşu, Sözde Kızlar, Fatih Harbiye, Yalnızız, Peyami Safa, Küçük Ağa, Osmancık, Tarık Buğra, Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Beş Şehir, Ahmet Hamdi Tanpınar, İbrahim Efendi'nin Konağı, Semiha Ayverdi, Fehim Bey ve Biz, bazen Fahim Bey diye geçebilir. Çamlıca'daki eniştemiz Abdülhak Şinasi Hisar, yine Ayaşlı Kira Kiracıları, Otlakçı Mendil Altında, Memduh Şevket Esendal, Yılanların Öcü. Arkadaşlar romanları bilmenize gerek kalmayacak zaten, onları söyleyeyim. Sırça Köşk, Devamında Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan, Sabahattin Ali ama Kürk Mantolu Madonna ve İçimizdeki Şeytan roman arkadaşlar. Romanları bilmeyeceksiniz. Şimdi gelelim ÖSYM'nin en çok sorduğu yazarlara. Divan Edebiyatında Hoca Dehani, Alişir Nevai, Ahmet Yesevi, Gülşehri, Aşık Paşa, Ahmet Fakih, Fuzuli, Nedim, Baki, Nefi, Şeyh Galip. Tanzimat Edebiyatında Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat, Reco, Sami Paşazade, Nabızade Nazım, Muallim Naci, Ahmet Vefik. Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Halit Ziya, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın. Bağımsızlarda Hüseyin Rahmi Gürpınar en az 3 defa çıkmış. Fecr-i Ati'de Ahmet Haşim, Milli Edebiyat'ta Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar. Yine devamında Refik Halit Karay, Mehmet Fuat Köprülü, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Falih Rıfkı Atay. Bağımsız Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal Beyatlı. Cumhuriyet Edebiyatı'nda Ziya Osman Saba, Necip Fazıl Kısakürek, Orhan Veli, Nazım Hikmet, Fazıl Hüsnü, Cemal Süreyya, Fakir Baykurt ama roman, o yüzden bu sene önemsemeyin. Necati Cumalı, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Kemal Bilbaşar'ı önemsemeyin çünkü roman. Peyami Safa, Tarık Buğra, Orhan Pamuk roman arkadaşlar. Sabahattin Ali'nin hikayeleri var, önemli. Ahmet Hamdi Tanpınar, Semiha Ayverdi ve Oğuz Atay'ı önemsemeyin. Ahmet Muhip Dıranas, Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, bu adamlar hikayeci olduğu için önemsiyoruz arkadaşlar. Evet, bunları muhakkak biliyorsunuz. Artı netleri hafızanıza hop yazıyorsunuz ve sınavda ne oluyor arkadaşlar? O netler önünüze geliyor. PDF'yi indirmeyi unutmuyorsunuz. Evet, böylece bence edebiyata dair her şeyi yapmış olduk arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.